Kur'an'da recim yoktur diyoruz. Onlar da Araf suresi yüz elli yedi şeytan Allah'sı. O peygamber ki onlara iyiliği emreder, kötülükte men eder. Onlara temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. O kardeşimiz de diyor ki, ayette anlaşıldığı üzere diyor, peygamber harama helal, haram ve helal yetkisi verilmiştir. Peygamberi recm cezası uygulamıştır diyor. Ya kardeşim, peygambere sen helal haram yetkisi veriyorsan, sen peygambere inanmıyorsun zaten.
Evet, evet.
Allah buradaki ayette peygamberin vahiy ile yaptığı helal haramdan bahsediyor.
Evet inşallah.
Yani ona vahiy geliyor, o Kur'an'a geçiyor ve bu uygulanıyor.
Evet inşallah hocam.
O kendi sözünden diyor bir şey söyleyecek olsa diyor Cenab-ı Allah kendi kafasından, yani Kur'an'ın muhalif bir şey söylese diyor kendine göre, boyun damarını çeker koparırdım diyor Allah.
Evet, evet.
Ve siz de onu kurtaramazdınız diyor. Peygamberi de benim elimden alamazdınız diyor Allah.
Evet.
Hemen öldürürdüm diyor peygamberi. Böyle bir yetkisi yok peygamberin.
Evet.
Kendinin ilave hiçbir şekilde yapamaz.
İnşallah.
Kur'an'da her şeyin açıklayıcısı olarak Allah bildiriyor.
Tabii Kur'an'da biz her şeyi size açıkladık diyor.
Çeşitli biçimlerde açıkladık.
Tabii çeşitli biçimlerde. Peygamber ne ilave yapabilir ne çıkartma yapabilir.
Hocam Kur'an'da inşallah Allah'ın izniyle şöyle diyor, kovmuş şeytanın Allah'sını. Kendisine kitabı, hikmeti ve peygamberliği vermiş olduğumuz insanoğluna kalkıp benim sözlerime uyun demesi yakışmaz. Ona yakışan okuduğunuza ve öğrendiğinize göre Rabbe kul olun demesidir diyor inşallah.
Bak şimdi buradaki ayet çok açık.
Maşallah.
Ama bunlar Kur'an'ın bir kısmını okuyor, bir kısmını okumuyor.
Evet hocam.
Allah parça ayırıcılar diyor bu insanlara.
Evet.
Yani Kur'an'ı parçalara ayırıyor. O ayeti bir daha yüksek sesle söyle.
Kendisine kitabı, hikmeti ve peygamberliği vermiş olduğumuz insanoğluna kalkıp da benim sözlerime uyun demesi ona yakışmaz. Ona yakışan okuduğunuza ve öğrendiğinize göre Rabbe kul olun demek.
Ha bak okuduğunuza göre evet.
Rabbe kul olun demesidir inşallah.
Baş.
Evet.
Şeytanın Allah'ın kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse onlar zalim olanlardır diye Allah bildiriyor.
Tabii.
İnşallah.
Allah'ın indirdiğiyle hükmedecek. Bak öbür türlü zalimdir diyor. Peygamberin helal haram yetkisi olduğuna inanıyorlar. Allah diyor şah damarını koparırdım diyor peygamber. Bak siz de araya girip onu kurtaramazdınız benden diyor. Öyle bir şey olsaydı diyor. Dini değiştiremez peygamber. Dine uyuyor. Hazreti Ayşe'ye soruyorlar onun sünneti neydi diyorlar. Kur'an'dı diyor.
Evet.
Peygamberin sünnetini anlatın bize. Peygamberin sünneti Kur'an'dı diyor. Ee, insanların ahir zamanda Kur'an'ı terk edeceğini Peygamberin hadislerde belirtiyor. Kur'an'da da Peygamberimizin tek şikayeti bu.
Ya Rabbi diyor, benim bu ümmetim Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar.
Evet.
Sadece Kur'an'a uymakla mükelleftir peygamber. Kur'an'ı ilave yapamaz, çıkarma da yapamaz.
İnşallah.
Dillerinizin yalana alışmış olmasından dolayı şuna helal buna haram demeyin diye Allah bildiriyor.
Tabi bak dilleriniz alıştı diyor buna.
Evet.
Alışması sebebiyle de şuna helal, buna haram diye yalan çıkartmayın diyor. Ya peygamber dedi şundan duydum, bundan duydum şeklinde olmaz diyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Her şeyi biz Kur'an'da açıkladık diyor size. Mübindir kitap, açıktır diyor. Bütün detaylardan size izah ettik diyor.
Ahirette de ondan sorulacaksınız.
Evet.
Yalnızca diyor.
Ahirette de sadece Kur'an'dan sorulacaksınız diyor. Hadislerden, fıkıh kitaplarından demiyor. Sadece Kur'an'dan sorulacaksınız diyor. Açık ayet.
Hocam inşallah Zuhruf suresinde bu kitap sana ve ümmetine değerli bir öğüttür, siz ondan sorulacaksınız diyor. Peygamber Efendimiz dahil.
Tabii bak peygambere diyor sana bir öğüttür diyor bu Kur'an. Ve ümmetine de öğüttür diyor. Peygamber kendine göre hüküm veremez.
İnşallah. Başka bir ayette şöyle diyordu Yüce Rabbimiz hocam, kovulmuş şeytan Allah'sının. Onların çoğu da cahildir. Kitabı bilmezler. Bildikleri birçok asılsız şeyden başka bir şey değildir. Onları ancak zannederler. Zan ve tahminden yapar.
Asılsız, asılsızdır diyor ve onlar ancak zan ve tahminle yalan söylerler diyor.
Yalan söyler.
İnşallah.
E hadis sorduğunda soruyorsun, yani Kur'an'a karşı hadis çıkarıyor. Bu hadis nedir diyorsun? Zan diyor zaten.
İnşallah.
Zan. Kuvvetli zan veya zan. Yazıyor, kitaplarında yazıyor zan.
Evet.
Allah diyor ki zan ve tahminle yalan söylerler diyor. Ya Allah'ın hükmü açık. Yok ya diyor. Olur mu diyor. Hadis çıktı mı Kur'an hükmü kalkar diyor.
İnşallah.
O yüzden de Kur'an'ın ayetlerinin büyük bölümünü kaldırmışlar. Büyük bölümünü ilave yapmışlar. Ve dini ortadan kaldırmışlar bir yönüyle.
Hocam Allah bir ayette e, şöyle söylüyor, şeytan Allah'a sanırım. Andolsun size hakkı getirdik. Fakat e, bir, sizin birçoğunuz hakkı çirkin görüp tiksinenlerdiniz.
Bak tiksiniyorsunuz diyor.
Evet.
Kur'an'a karşı tavır alıyor adam.
Evet.
Hakkı getirdik diyor Allah. Açıkladık. Adam Kur'an'ı yeterli görmüyor. Kur'an yeterlidir diyor. Haşa ya, dinden çıktın sen diyor. Kelime-i şehadet getir, yeniden dine gir diyor. Ya Allah sadece Kur'an'dan sorulacaksınız diyor ahirette. Bize diyoruz ki ahirette sadece Kur'an'dan sorulacağız. Haşa ya diyor, sen dinin imanı gitti şu an diyor. Kelime-i şehadet getir, yeniden Müslüman ol diyor. Bak şirkin insanları ne hale getirdiğini görüyor musunuz? Ne büyük felaket yani.